Ben Azerbaycanlıyım. Tüm Diyarbakır'ın, tüm Türkiye'nin Novruz Bayramı'nı kutluyorum. Her zaman sofranız açık. Böyle büyükleriniz de başınız üzerinden eksik olmasın inşallah.
Barış süreciyle ilgili, çözüm süreciyle ilgili olan beklentilerimiz var şu anda yani. Yani şu an yapacakları açıklamaların ne kadar doğru olup doğru bir şekilde anlatılmasını bekliyoruz.
Güzellik, huzur, mutluluk. Bir de saadet, ne olacak başka? Öyle Allah yurdumuza huzur getirsin, rahatlık getirsin, mutluluk getirsin. Başka ne isteriz ki, değil mi?
Newroz için barış istiyoruz, özgürlük istiyoruz, adalet istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Nevroz'la ilgili beklentimiz abi, Newroz güzel bir şey. Nevroz'la beklentimiz kardeşlik, barış. Ya ne diyeyim ya, güzel bir şey ya. Hep birlik, beraberlik, kardeşlik.
Bu seneki Nevroz'un yeni bir şeylere vesile olmasını diliyoruz. Yani bu seneki Nevroz'un diğer senelerde yaşanan sıkıntıların yaşanmaması.